Üçel'den selam arkadaşlar. Aracımız FİAT EGEA L P G dönüşümü gerçekleştirdik. B R C Platinum sistemini uyguladık. Rail enjektörler motorun üst kısmına konumlandırıldı. Devamında M A P sensörü bulunuyor. Sonrasına baktığımız zaman bin iki yüz milibarlık Genius regülatörümüz burada. E, filtremiz de bu noktaya konumlandırılmış vaziyette. L P G kontrol ünitesi de buraya konumlandırıldı. Müşterimiz bundan sonra yollarda yüzde kırk beş yakıt tasarrufuyla seyir halinde olacak. Şu detayı da paylaşalım. E, B R C Platinum sisteminde Fiat Egea'larda üç yıl yüz bin kilometre motor garantisi veriyor. Bu detayı da sizlerle paylaşmış olalım. Ayrıca motor garantisi olan diğer araçları öğrenmek için de videonun alt kısmında motor garantisi yapılan araçların listesini paylaşacağız. Oradan uygun araçların listesine bakabilirsiniz. Aracın iç kısmına baktığımız zaman L P G aktivasyon tuşumuz da bu noktaya konumlandırılmış vaziyette. Bagaj havuzuna baktığımız zaman burada da elli beş litrelik L P G tankını görüyoruz. Bagaj havuzuna tam oturmuş durumda. Alt tarafta da L P G dolum ağzımız konumlandırılmış vaziyette. Aracınız bundan sonra yollarda yüzde kırk beş yakıt tasarrufuyla seyir halinde olacak. Siz de aracınız için uygunluğunu öğrenmek isterseniz bize sosyal medya hesaplarımızdan veya çağrı merkezimizden ulaşabilirsiniz. Yerimiz de İstanbul Ümraniye Kadıson Oto Sanayi sitesinde.